Merhabalar, MutAjans Sokak'ta sokak röportajının üçüncü bölümüyle tekrardan karşınızdayım. Keyifli seyirler. Videoyu izledikten sonra like atmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Merhabalar beyefendi.
Merhaba.
Ee, biz bugün Mut'ta ne yetişir diye soruyoruz. Ee, sizden de cevabını almak istiyoruz. Buyurun.
Dedik ya adamdan başka her şey yetişir burada dedik. Yani burada çay eksen çay da yetişir. Fındık yetişir.
Evet.
Yani kayısı, elma, yükseklerde elma. Ondan sonra ingine indiği zaman alıç.
Evet. Anladım.
Daha aşağıda armut, şeftali.
Hı hı.
Ondan sonra man, şey, narinciye. Ondan sonra yer fıstığı. Biraz yükseklere çıkarsan Antep fıstığı.
Anladım.
Hepsi burada yetişir. Ne ararsan var. Burada açık kapalı sera. Burada Şubat ayında erik yetiştiriyor adamlar.
Ağzınıza dilinize sağlık. Teşekkür ettim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Mut'ta ne yetişir adlı sorumuzu vatandaşlarımıza soruyoruz. Buyurun sizi dinleyelim.
Mut'ta ne yetişir? Mut'ta her şey yetişir. Mut'ta ne yetişir mesela? Manavda satılan her şeyi e, çalışan her insan yetiştirebilir tarlasında.
Hı hı.
Mut o açıdan mükemmel bir yer.
Mut'ta her şey yetişir aslında. Ee, yani toprağa verip tohum ver, verdikten sonra alamayacağımız bir şey yok. Ama önde gelen kayısı, erik, zeytin bunlar önde gelenler. İşte domates de yapılıyor, fıstık da yapılıyor. Yani Mut'ta hemen hemen her şey yetişiyor.
Abi Mut'ta önce adam gibi adamlar yetişti. Burası Yörük diyarı kardeş.
Hı hı.
Tamam mı? Ondan sonra yaylasında golden stergin elmalar yetişir.
Hı hı.
Yaylada hanım fasulyesi derler. Hanım fasulyesi. Gök böyle yeşilli fasulyeye hanım fasulyesi derler. O yetişir. Kabağı iyi olur. Anladın mı? Bamyası var yapın tözünde. Elması var yapın tözünde, yaylasında. O dağlarda tüm. Anladın mı? Ben kebapçıyım kardeş, mutlu. Ben yetişmişim baba. Allah'a şükür. Yani şu anda memnunum ben mutlu olmaktan. Biz doğuştan normalde burun köylüyüz ama mutluyuz kardeşim şu anda.
Doğuştan mutluyuz diyorsun.
Doğuştan mutluyuz dayı biz ya.
Şükür.
Şükür Allah'a şükür. Ben burada Mut'un kebap e, piyasası, nabızı benim orada atar.
Aynen öyle.
Halkın desteğiyle, tercihiyle. Tamam mı? Biz halk yesin diye zam yapmadık kardeş. Ben sürümcüyüm ve dürümcüyüm abi.
Merhabalar. Bugün MutAjans Sokak'ta Mut'ta ne yetişir diye halka soruyoruz. Buyurun.
Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ee, Mutu, çok teşekkür ederim. Mutumuz genel olarak e, Akdeniz ikliminin tipik örneğini yaşar. Yani tipik Akdeniz e, iklimi e, Mut'ta hakim olur.
Mutumuzun e, on iki ay boyunca ürün yetişen bir bölge Mutumuz. E, burada e, Mut'ta erik, e, kayısı başta olmak üzere, e, yazları e, domates, biber, e, salatalık e, gibi me- e, sebze türleri, e, daha sonra karpuz, kavun, e, özellikle incir e, ve e, en sonunda güze doğru da zeytinimiz çıkıyor, meşhur mut zeytini.
Evet. Şu an, şu zamanda tam sıraları.
Tabii e, yer fıstığı, tabii mutumuzda bu saydıklarımızın hepsi mutumuzda yetişiyor.
Evet.
Ee, ve bu ürünlerin de e, rekoltesi yüksek ürünler açıkçası. Yani Mut'ta rekoltesi çok yüksek e, bu ürünlerin. Yani verimi çok yüksek alınıyor bu Mut'ta.
Hı hı.
E, kalitesi de e, iklimi dolayısıyla çok yüksek.
Anladım. Teşekkür ederim.
Ben
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Saygılar, görüşmek üzere.
Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bugün Mut'ta ne yetişir diye soruyoruz.
Bugün Mut'ta, Mut'ta kayısı yetişir, erik yetişir, nar yetişir. Çok güzel üzümleri vardır, ceviz üzümü.
Evet.
Daha başka çok çeşidimiz var. Sebzelerimiz var. Ondan sonra daha ne diyebilirim ki size? Bütün meyveler hemen hemen oluyor.
Evet.
Ee, ilçemiz güzel bir yer. Havası temiz. Her şeyi sağlıklı. İlaç, insanları da güzel, evet, insanları da güzel ve mutluyuz.
İnsanlara güzel. Mutluyuz anladım.
Evet, bundan mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Kalbinize ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık, teşekkür ederiz.
Eyvallah.